Uzak diyarlarda, çölün derinliklerinde birbirine düşman iki kasaba vardı. Rimo, çok vahşilermiş. Çocukları da köle gibi çalıştırıyorlarmış. Ve Zimo. O Rimolar yavruma gemiler neler yapar. <laughs> Bu düşmanlığı kim bitirebilir? Yo yo benden bunu istemeyin. Bızdık mı? Bu kadar şaka yeter. <laughs> gibi mi yani? Yoksa minnik mi? Düşü üzerinizdeki kokuya bakılırsa. Benden geliyor olabilir. Biraz terledim de. Deli dolu bir macera. Yaşasın! Koş konuşmayı öğrendik. Barış zamanı geldi. Hı -hı. Bu gece burayı Mehtap değil, siz aydınlatıyorsunuz. O yavru hiç de kötü görünmüyor. Evet. Böyle sevimli görünürler. Sonra da kalbini söküp yerinden <laughs> alırlar. <laughs> Biz yalan söylemeyiz. Yalan söylemeyin. En iyi Rivalar verilir. <laughs> Türkiye'nin ilk kukla filmi. <laughs> yaşasın ribolar, Yaşasın ribolar, Yaşasın ribolar. <gülüyor> <gülüyor> Efendim iyi günler. <laughs> Hazır olun. Onlar hep birbirine benzer. Çak, geçen geçen senedir? Senedir. Ne o oldu? Yardım yok. Kaç kişi orada? Simolar ve Simolar. Değişik.